Sevgili seyirciler, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la telekonferans yoluyla görüşen Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, Samsun'un Antalya'yla eşdeğer oluşturabilecek bir şehir olduğunu ifade etti. Bakan Ersoy ise en kısa süre içinde Samsun'a geleceğini ifade etti.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, video konferans yoluyla Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'la gerçekleştirdiği toplantıda kentin turizm potansiyeline değinerek 17 ilçemizde de turizm ve kültür alanında etkin bir şehir yapısına sahibiz. Turizm alanında ciddi bir kıpırdama var. İç turizm noktasında Türkiye ortalamasının üstünde gidiyoruz dedi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'un 19 Mayıs Üniversitesi Gençlik Topluluğu öğrencileriyle buluştuğu video konferans toplantısına katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, kültür ve turizm alanında yapılacak ve yapılması planlanan projeleri paylaştı. 19 Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sait Bilgiç ile İl Kültür ve Turizm Müdürü Adnan İpekdal'ın da yer aldığı toplantıda konuşan Başkan Demir, Samsun turizm potansiyeli itibariyle Antalya ile eşdeğer oluşturabilecek bir şehir. Burada sizin de özel yatırımlarınız var. Müze yatırımımızın ihalesi yapıldı. Kütüphanenin de projesini bitirip ihale aşamasına gelmek istiyoruz dedi. Turizm alanında hareketlenmelerin başladığını ifade eden Başkan Demir, 17 ilçemizde de turizm ve kültür alanında etkin bir şehir yapısına sahibiz. Turizm alanında ciddi bir kıpırdama var. İç turizm noktasında Türkiye ortalamasının üzerinde gidiyoruz. Sizin tecrübe ve imkanlarınızı bizim projelerimizle birleştirip Samsun'a çok güzel hizmet etme imkanı yakaladığımız dönemdeyiz. Bakan yardımcımız buraya geldiğinde Karadeniz'de film festivali talebimiz oldu. Bakanlığımızın uygun görecek olduğu sanat değeri yüksek, nitelikli formatta bunu gerçekleştirmek istiyoruz ifadelerini kullandı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy'u Samsun'a davet eden Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir, Samsun çok özel bir şehir. Bölgenin merkezinde ve İç Anadolu'ya çıkış kapısı. Üniversite ve gençlikle ilgili elimizden geleni yapıyoruz ve yapacağız. Devlet tiyatrolarıyla ilgili neler yapabiliriz onu da sizinle paylaşmak istiyoruz. Okullar bölgesi dediğimiz alanda güzel bir yer var. Orada bir tiyatro sanat merkezi planlıyoruz. Sizi burada bir akşam misafir etmek üzere şehrimize davet ediyoruz. Kültür, turizm ve sanat konusunda gençlerimize katkı sağlayacak bir buluşma da temin etme imkanımız olur dedi. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ise Samsun'a yakın zamanda bir program yapıp geleceğinin sözünü vererek hayata ve geleceğe dair yapılan bu sohbet için gençlere teşekkür ettiğini dile getirdi.